İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni alımlarla yine karşınızdayız. Güncel alımlarla birlikteyiz yine. Bakıyoruz hemen Ağustos ayı 35 ayrı belediyeye 897 işçi alımı gerçekleştirecek arkadaşlar. Oldukça iyi bir rakam. Tek tek birlikte bakalım hemen. İşkur kurum dışı işçi alımı ekranı 897 personel alımı için süreç başlattı. İşkur kurum dışı işçi alımı ekranı üzerinden yayımlanan güncel personel alım ilanlarına göre onlarca belediye şirketi ve iştiraki şirketleri farklı mesleklerden toplamda 897 personel alımı için süreç başlattı. Evet arkadaşlar, bakalım hangi illerde alım yapılıyor? Yayımlanan ilana göre İstanbul, Ordu, Rize, Trabzon, Batman, Ankara, Sinop, Eskişehir, Erzincan ve Muğla biri belediye şirketleri bünyesinde bulunan birçok şirkete farklı mesleklerde mimar, mühendis, tekniker, teknisyen, güvenlik, idari işler memuru gibi alım yapılacak arkadaşlar. KPSS'siz toplamda 897 personel alımı yapılacak. Evet, bütün belediye kurumlarının kendi içerisinde işçi memur alımları farklı olduğu için aşağıdaki ilan metnini kopyalayıp ilan sayfalarında ilgili belediyelerin işçi ve memur alımlarını incelemenizde büyük yarar vardır arkadaşlar. Ben de her zaman dediğim gibi kanala abone oluyorsunuz ve en altta videonun altına link paylaşıyorum arkadaşlar. O linki tıklayarak kanalımızdaki diğer ilanlara ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca bu ilanla ilgili detaylara ulaşabiliyorsunuz. Ve yine memurlarhaber.com kanalımıza giriş yaparaktan bunun gibi pek çok ilana ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bakın birlikte biraz göz gezdirelim. Roketsan'dan dev alım demişiz mesela. KPSS şartsız yine birçok alanda teknik personel alımı var. Kamuya düz memur alımı var. Gelir İdaresi Başkanlığı memur uzman alımı var arkadaşlar. Ve yine üniversite hastanelerine kadrolu beden işçisi alımı var. Yine üniversiteye farklı pozisyonlarda ilan alımı var arkadaşlar. Personel alımı var. Bunun gibi pek çok ilana ulaşmak için, güncel pek çok ilana ulaşmak için memurlarahaber.com sitemizi ziyaret edebilirsiniz ve her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.